Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Nişantaşı'ndan seslenmekteyiz. Aksesuar alanında profesyonel hizmet veren bir firmamızdayız. Neredeyiz? Ezo Design'dayız ve yanımızda marka kurucumuz Ezgi Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ezgi Hanım merhabalar.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, şeref.
Gerçekten muhteşem dizaynlar var burada. Yerinizi dizayn ederken de yine özel tasarlamış olduğunuz ürünlerle süslemişsiniz. Buraya geldiğinizde tamamen iç huzuru yakalayabiliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Hem gözleriniz ışıldıyor, hem göze hitap ediyorsunuz, hem de bence ruha hitap ediyorsunuz.
Çok teşekkür
Beyazlığıyla, ürünlerin beyazlığıyla, incilerin görüntüleriyle ışıldayan her bir taşın gözlere hitap etmesi gönüllere de hitap ediyor. Tüm detayları ben yine kurucumuz Ezgi Hanım'dan alacağım. Öncesinde kendisini tanıyalım kısaca, daha sonrasında da kalitemizden, tasarımlarımızdan, çeşitliliğimizden bahsedelim. Buyurun.
2014 yılında Eylül ayında kurulmuş bir markayız. Ağırlıklı olarak gelinlerimize ve gelin adaylarımıza kişiye özel çalışmalar yapıyoruz. Tüm özel günlerde, evet, tasarımların tamamı bana ait ama ben demek olmuyor.
Burada birçok ürünleri, tasarımları görebiliyoruz. Hepsi size ait bunların.
Arkada koca bir ekip var. Beraber yapıyoruz. Evet, tasarımlar bana ait ama tabii ki ben demek olmuyor. Bizim arkada koca bir ekibimiz var. Tüm gelinlerimize, tüm gelin adaylarımıza, tüm özel günlerinde hizmet vermekten onur duyuyoruz.
Emeklerinize sağlık. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ne demek, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.